Herkese merhabalar. Ehliyet sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorudan itibaren başlıyoruz. Soru şöyle: kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? Durma, duraklama, park etmenin yasak olduğunu, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, hızın artırılması gerektiğini, sağa ve sola dönülemeyeceğini. Dikkat ederseniz arkadaşlar, oklar, şeritlerdeki oklar seyir yönüne göre hareket edebileceğimizi bize bildiriyor. Bursa seçeneğidir doğru cevap. İkinci sorumuza bakalım. Şekildeki kavşakta sola dönüş yapacak olan 2 numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalı? Şimdi 2 nolu araç sürücüsünü soruyor. 2 nolu araç sürücüsü, dikkat ederseniz tali yolda bak. Bakın tali yolda. Bir numara tali yolda düz gidiyor. Öncelik bir numaranındır. Ancak şurada bir dikkatinizi bir şey çekti. Nedir? Bir yaya geçidi var. Yaya geçidinden geçmek üzere. Karşıya geçen yayaya ne yapması gerekiyor? Geçiş hakkı vermesi gerekir. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Arkadaşlar, trafik işareti tehlike uyarı işaretidir. Ana yol tali yola yaklaşıldığını bize bildiriyor. Diğer şıkları okumanıza hiç gerek yok. Verilenlerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Şimdi verilenlere bakalım. Verilenler çocuk eğitim parklarını yapmak karayollarının görevi değildir. Sürücü adaylarının sınavlarını yapmak Milli Eğitim'in görevidir. Çocuk parklarının, eğitim parklarını yapmak belediyenin görevidir. Tüm karayollarında işaretleme standartlarını tespit etmek, yayınlamak, kontrol etmek, işaretleme standartlarını tespit etmek değil mi? Yine bakın Ceyhan seçeneği Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Duran ve akan trafiği düzenlemek tabii ki Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir burada. Hemen geçelim diğer sorumuza. Sorumuz kontrolsüz kavşakla ilgili. Kontrolsüz kavşaktaki ilk geçiş hakkını hangisi kullanır? Bu tip sorular sizin için çok çok kolay arkadaşlar. Dönüş yapan araçlar en son geçer. Bakın 2 ve 3 en son geçer. Herkes kendi sağındaki araca yol verir. Kuralımız var biliyorsunuz. 4'ün sağında 1 olduğu için ilk 1 geçer. Yani cevabımız Bursa seçeneğidir.
Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına neden olan faktörlerden yol unsuru içinde yer alır? Havanın sisli olması, yol zemininin gevşek olması değil mi? Yol zemininin gevşek olması trafik kazalarına neden olan yol unsurudur. Bursa seçeneğidir doğru cevap. Yedinci soru, sürücü belgesi sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belli bir süreliğine trafik zabıtasınca geri alınır. Buna göre hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir? A. Kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü olarak araç kullanmak. B. Ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak. C. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak. D. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırının %10 oranında geçmek. Burada da dikkat ederseniz arkadaşlar, sürücü belgelerin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir diyor. Bakın değildir. Şuradaki %10 değil mi? Cevabımız Denizli seçeneğidir. 8. soru, şekildeki trafik işareti verilenlerden hangisine yaklaşıldığını bildirir. İşaretin anlamı nedir? Okul geçidi değil mi? Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. 9. soru, şekle göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? 2 nolu araca hemen bakıyoruz. Nerede 2 numara arkadaşlar? 2 numara nerede? Tali yolda değil mi? Bakın. Tali yolda. Bakın. Tali yolda. 1 numara nerede? Ana yolda. Bakın. Ana yolda. Ana yolda. Evet. Şimdi 2 nolu araç sürücüsü ne yapmalıdır? Bir kere her şeyden önce ilk geçiş hakkını bir nolu araca vermesi gerekiyor. Burada bakalım var mı? Bir numara araca yol vermesi. Evet. Tabii ki Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçelim. 10. soru. Karayolları Yönetmeliğine göre aşağıdaki durumlardan hangisinin oluşması halinde araç için yeni tescil belgesi düzenlenmesi zorunludur? Hurdaya ayrılması, teknik değişiklik yaptırılması, aracın yaralanmalı kazaya karışması, aracın teknik muayenesinin zamanında yaptırılmaması. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz teknik bir değişiklik yapıldığı zaman araç ne yapılması gerekiyor? Araç için yeni bir tescil belgesi düzenlenmesi gerekiyor. Yani ne demek? Örneğin düşünün, aracınız bordo renk, siz bordo rengi beğenmediniz. Rengini tamamen değiştirdiniz, beyaz yaptınız şeklinde. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Tescil belgesine işletmeniz, yeniletmeniz gerekiyor. Bursa seçeneğidir doğru cevap. Hemen 11'e bakalım. Aracın hızı azaltılır. En sağ şeride varsa banket üzerine geçilir. Araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Yukarıda uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır? Arkadaşlar Dersleri anlatırken de söylemiştik. Yağ göstergesi, şarj göstergesi ve hararet göstergesi yandığında aracımızı derhal durdurmamız gerekiyor. Burada dikkat ederseniz hararet göstergesi, cevabımız Adana seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen 12'ye bakalım. 12. soru şöyle. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin hangisini yapması yanlıştır? Sola şöyle diyelim. Bakın sola dönerken arkadaşlar, sola dönerken geniş kavisle döneceğiz. Bir kere dar bir kavisle dönülür mü? Hayır. Bakın. Sağa dar kavisle dönülür. Sola geniş geniş bakın geniş kavisle dönülür. Evet. Burada diğer şıkları okumana hiç gerek bile yok. Direkt işaretle geç. Evet. Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçiyoruz 13. soruya. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre gerekli hallerde kamyon, kamyonet, römork ve yarı römorklarda yolcu taşınabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu araçlarla yolcu taşınabilmesi için yerine getirilmesi gereken şartlardan biri değildir? Tabii ki yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması kesinlikle doğrudur. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması gereklidir. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş, bağlanmış olması gerekiyor. Kasa kapaklarının 70 santim yüksekliğinde olması gerekiyor. İşte arkadaşlar buradaki 70 santim 90 santim olacak. 90 santim yüksekliğinde olması gerekiyor. Yani cevap Denizli seçeneğidir. Evet. Hemen geçelim. 14. İki yönlü trafiğin kullanıldığı yollarda karşı yönden gelen araçların hareketini zorlaştıran bir durum varsa sürücülerin geçişini kolaylaştırmak için hangisini yapması doğrudur? Ya pardon, yanlıştır diyor. Varsa savunma cebine girmesi, ilk geçiş hakkını kendisinin kullanması, gerekli hallerde durması, aracının sağ kenara yanaştırması. Tabii ki burada dikkat edin, ilk geçiş hakkını kendisinin kullanması. İki yönlü trafiğin kullandığı yollarda karşı yönden gelen araçların hareketini zorlaştıran bir durum varsa kesinlikle karşı yöndeki araca ne yapmak lazım? Yol vermek gerekiyor arkadaşlar. Evet. Hemen geçelim. 15. sorumuz. 15. sorumuz animasyon sınav sorusu. Araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Bakalım nasıl davranacak?
Sol şeride geçip hızlanarak yoluna devam etmeli. Bulunduğu şeritte uygun hızla yoluna devam etmeli. Sürekli kornaya basarak bisiklet sürücüsünü uyarmalı. Olduğu yerde durup acil durum ikaz ışıklarını yakmalı. Evet, burada da dikkat edersek arkadaşlar bulunduğu şeritte uygun hızla yoluna devam etmelidir. Bursa seçeneğidir doğru cevap. 16. soruya bakalım. Verilen yakıtlardan hangisini kullanan araçların kapalı otoparka kabul edilmesi yasaktır? Arkadaşlar LPG'li araçlar otoparkların girişlerinde de görürsünüz. LPG'li araçların girmesi yasaktır şeklinde ibareyi okursunuz değil mi? Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza. 17. Çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalara ne denir? Tabii ki çevre koruma denir. Geçiyoruz. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Burada neyi gösteriyor arkadaşlar? Yaya geçidi değil mi? Yaya geçidini gösteriyor. Yaya geçidini gösterdiğinde öndeki araç kesinlikle geçilmemelidir. Evet, cevap Ceyhan seçeneğidir. Aksine bir işaret yoksa dönüş yaparak doğrultu değiştirecek olan araç sürücülerinin verilenlerden hangisini yapması zorunludur? Tabii ki dönüş sırasında varsa kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara geçiş hakkını vermesi zorunludur. 20. soru, konvoy halinde yavaş seyreden araçların arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? Kendilerini geçmek isteyen araçların güvenine girebilecekleri kadar. 21. Geceleri araç kullanırken aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde araç ışıklarından hangisini kullanılmalıdır? Araç geçilirken bak. Araç kullanırken diyor bak, aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde. Biliyorsunuz ki yakını gösteren farları kullanacağız. Cevabımız araç geçilirken yerleşim yerleri içerisinde gündüzleri sisli yağışlı havalarda arkadaşlar yakını gösteren farlar kullanılır. Hemen 22'ye bakalım. Verilenlerden hangileri kaza anında emniyet kemerinin kullanılmaması sonucu meydana gelebilecek durumlardandır? Araç içinde savrulma olur. Araçtan dışarı fırlama kesinlikle olur. Ölüm ve yaralanmalarda artma kesinlikle olur arkadaşlar. Hepsi olur. Adana seçeneğidir doğru cevap. Hemen bakalım. Verilenlerden hangisi özel araçların gereksiz kullanılmasının sonuçlarındandır? Gürültü kirliliğinin önlenmesi, zararlı gaz salınımının artması, trafik yoğunluğunun azalması, yakıt tüketiminin azalması.
Şimdi özel araçların gereksiz kullanılması, gereksiz kullandığınız zaman zararlı gazların salınımı nedir? Artar arkadaşlar. Cevap Bursa seçeneğidir. Hemen geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıt? Buji. Buji deyince aklımıza hemen ne gelecek arkadaşlar? Benzinli araçlar gelecek değil mi? Benzinli araçlar. Benzinli araçlar buji ile ateşleme yapar. Cevabımız Adana seçeneğidir. Motorin deyince de enjektör gelsin, aklınıza püskürtme gelsin. Evet. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Yaz aylarında kış lastiklerini kullanırsanız arkadaşlar lastikler daha çabuk aşınır. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Bu soru sınavda banko sorulardan şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve diferansiyelden aldığı hareket tekerlekleri ileten güç aktarma organı. Şurada diferansiyelden alıyor, tekerleklere ileten güç aktarma organını sormuşlar. Arkadaşlar burada nedir? Aks değil mi? Aksı sormuşlar. Cevabımız direkt Denizli seçeneğidir. Evet, hemen geçiyoruz. Bir saniye. Evet, Denizli seçeneği dedik. 27 periyodik bakımda aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Polen, araç lastikleri, cam silecekleri, yağ filtresi. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki yağ filtresi değiştirilmezse araç motorunun çalışması olumsuz etkiler. Denizli seçeneğidir. 28. soru, kriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni hangisidir? Aracın hareket etmesini ne yapmak? Engellemektir. Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. 29 aşağıdakilerden hangisi aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? Tabii ki emniyet kemerinin takılması, koltuğun ayarlanması, klimanın açılması, aynaların ayarlanması. Burada bakın emniyet kemeri, koltuk ayarı, ayna ayarları bunlar yapılması gerekir ama klimanın açılması gerekmez. Cevap Ceyhan seçeneğidir. 30. Araç gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın hangi sisteminde arıza olduğunu belirtir. ABS ne demek arkadaşlar? ESP, fren sistemi değil mi? Fren sistemidir. Adana seçeneğidir. Doğru cevap. 31. sorumuz şöyle. Radyatördeki su miktarının azalması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Motor devrinin yükselmesine, motorun hararet yapmasına, akünün kısa zamanda bitmesine, klimanın düzensiz çalışmasına. Tabii ki burada dikkat ederseniz motorun hararet yapmasına. Su miktarı azalırsa, radyatördeki su miktarı azalırsa motor hararet yapar. Bursa seçeneğidir. Doğru cevap.
32'ye bakalım. Marş yapıldığında gösterge ışıkları yanıyor ancak marş motoru dönmüyorsa problem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki arkadaşlar batarya zayıflamıştır. Cevabımız Bursa seçeneği yani. Evet, akü zayıflamıştır değil mi? Geçiyoruz hemen diğer soruya. Kaza geçirmiş yaralıda solunum ve dolaşım durması varsa ya da olay yerinde yangın ve patlama gibi tehlikeli bir durum söz konusuysa omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? Tabii ki Rentek manevrasını sormuş arkadaşlar. Hasta yaralının omuriliğine zarar vermeden hasta yaralıyı araçtan çıkarmak Rentek manevrasıdır. Cevap Adana. Yine bir animasyonlu sınav sorusu, videodaki ilk yardımcının uyguladığı müdahale. Bakalım nasıl bir müdahale uyguluyor? İtfaiyeci taşıma, rentek, hemlik, temel yaşam. Bakın göbek çukurunun hemen üst kısmına elini yumruk yaparak hasta yaralının arkasına geçmesi demek arkadaşlar hemlik manevrası uygulanması demektir. Yani tam tıkanma söz konusudur. Burada hemlik manevrasını ne yaptık? Uyguladık. Evet. Geçelim. 35. Aşağıdakilerden hangisi kazazedeye şok pozisyonu verilirken izlenmesi gereken işlem basamaklarındandır? Düz olarak yüzüstü yatırılması ve vücuduna soğuk uygulama yapılması. C. Bacaklarının altına çarşaf, battaniye, yastık, kıvrılmış giysi, destek kurulması. D. Yaşam bulgularından sadece nabzının değerlendirilmesi. Burada da dikkat ederseniz bacaklarının altına çarşaf, battaniye, kıvrılmış giysi destek konulması değil mi? Şok pozisyonu verirken izlemesi gereken arkadaşlar basamaklardandır. Evet. <clears throat> Hemen geçelim. 36. Hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 1. Ambulans ekiplerince müdahaleler yapılması. 2. Olay yerinde ilk yardımcının temel yaşam desteği yapması. 3. Hastane acil servisinde müdahale. 4. Sağlık kuruluşuna haber vermek. Arkadaşlar unutulmamalıdır ki ilk yardım derslerinde de hep anlatıyoruz. İlk yardımın temel uygulamaları, hayat kurtarma zinciri, A, B, C vesaire. Hayat kurtarma zinciri halkasının birinci halkası sağlık kuruluşuna haber vermek. Birinci halka, şıklara bakın. Birinci halka hangisinde? Bursa seçeneği. Cevap direkt Bursa seçeneği işaretle geç. Önce sağlık kuruluşuna haber vereceksin. Olay yerinde temel yaşam desteğini yapacaksın. Ambulans ekibini geldi ve hastane acil servisine hastayı götürdü olacak.
37. Beyindeki hücrelerin kontrol edilemeyen ani, aşırı ve anormal deşarjlarına bağlı olarak ortaya çıkan durumdur. Bu cümlede tanımı yapılan kavram hangisidir? Tabii ki dikkat ederseniz sara krizi. Ani, aşırı, anormal deşarjlara bağlı olarak ortaya çıkan durum. Değil mi? Aniden yere yığılması gibi. Evet, sara krizidir. Ceyhan seçeneği. 38. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? Kalp durmasının belirtisi kalp atımının olmamasıdır. Adana seçeneğidir. 39. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? Burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılmasıdır. Adana seçeneğidir. Doğru cevap. O 40. soru, resimde görülen pozisyon aşağıdakilerden hangi durumda uygulanır? Bakın burada dikkat ederseniz ne var burada arkadaşlar? Delici göğüs yaralanması değil mi? Delici göğüs yaralanmasında bu pozisyonu veriyoruz. Adana seçeneğidir. Doğru cevap. 41. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Bakın, bölgenin nabzının, deri renginin, ısısının kontrol edilmesidir. Denizli seçeneğidir. Doğru cevap. 42. Sürücü belgesinin geri alınma süresi içinde araç kullandığı tespit edilenler hakkında aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır? Tabii ki idari para cezası verilir. Ceyhan seçeneğidir. 43. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? 8, 5, 11 ve 2 verilmiş. Arkadaşlar çocuklarda ve yetişkinlerde göğüs kemiği 5 santim aşağı inecek şekilde yapılır. Cevap Bursa seçeneğidir. 44. İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazedede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir? Hızlı ve yüzeysel solunum, aşırı susuzluk hissi, nemli ve soğuk deri, yavaş ve güçlü nabız. Evet, yavaş ve güçlü nabızdır. Denizli seçeneğidir. Doğru cevap. 45. Trafikte yaşanan öfke duygusu verilenlerden hangisine yol açmaktadır? Arkadaşlar burada da dikkat ederseniz sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine cevabımız Adana seçeneğidir. 46. Geçme yapan araca geçirmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu trafikte hangi temel değerle ifade edilir? Tabii ki bakın burada bencillik, sorumsuzluk, inatlaşmak hepsi olumsuz. Diğer gamlıktır. Cevap Denizli seçeneği.
47'ye bakalım. Seçeneklerdeki temel değerlerden hangisini içselleştirmek bir sürücü trafikte kendinden çok başkalarını düşünür ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapar? Tabii ki burada diğer gamlıktır. Cevabımız Adana seçeneği. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? Tabii ki denetim korkusu olmadan emniyet kemeri takmak. Cevabımız Bursa seçeneğidir. 49 yine bir animasyonlu soru. Videoda araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Bakalım. İzliyoruz. Sol şeride geçmelidir. Hızını artırıp öndeki araca yakınlaşmalıdır. Acil durum ikaz ışıklarını yakıp durmalıdır. Hızını azaltıp sol taraftaki aracın sağ şeride girmesine izin vermelidir. Tabii ki burada arkadaşlar dikkat ederseniz soldaki araç sürücüsü sinyalini vermiş, sağa geçmek istiyor. Burada ne yapmanız gerekiyor? Hızınızı azaltacaksınız. Sol taraftaki araca sağ tarafa geçmesine izin vermeniz gerekir. Denizli seçeneğidir doğru cevap. Son soru, yukarıdakilerden hangileri trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir? 1. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Tabii ki öğrenir. Araç kullanırken yapacağı bir kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Bakın. Trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında olur. Evet arkadaşlar, burada trafik adabına sahip 1 ile 3'tür. Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Evet. Hepinize başarılar diliyoruz. Daha önce atmış olduğumuz konu ve soruları dikkatli bir şekilde çalışın. Sınavlardan 90-100 alın geçin. Başarılar diliyoruz. Kanalımızın, sayfamızın linkini arkadaşlarınıza, dostlarınıza paylaşın, önerin. Herkes faydalansın, geçsin.